Ya kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Ee, kafa tutabiliyorum. Haklıysam, dürüstsem her zaman haklıyım, her zaman dürüstüm. İftira atmam, yalan söylemem, hiçbir şey yapmam. Bana çok büyük tuzaklar kuruldu içeride ve ben susuyorum. Sakın benim bayramlık ağzımı açtırmayın. Sakın açtırmayın. Olaylar çok kötüye gidebilir. Anlatabildim mi? Benim üç tane avukat tutacak param da yok, bilmem ne de yok. Sakın benim ağzımı açtırmayın, açtırmayın, sakın açtırmayın. Bana da bu kadar saldırı yeter. Çok sayfalarda kadın alkolik ne işte acaba? Ben nerede alkolik oldum biliyorsunuz? Hangi masada, hangi veyahut da pavyonda, barda bilmem ne paylaştım. Millet bana iftira atanların fanları kendi sayfalarına baksın, rakı bardaklarıyla resimleri var. Bir kendinize gelin ya, artık uyanın ya. Çıkın şu kış uykusundan. Ben vicdanen çok rahatım ama insanen uyarmaya çalıştım defalarca, anlamadınız. Vebal bende değil. Da bilmem ne paylaştım. Millet bana iftira atanların fanları kendi sayfalarına baksın, rakı bardaklarıyla resimleri var. Bir kendinize gelin ya, artık olaylar çok kötüye gidebilir. Anlatabildim mi? Benim üç tane avukat tutacak param da yok, bilmem ne de yok. Sakın benim ağzımı açtırmayın, açtırmayın, sakın açtırmayın. Bana da bu kadar yalan söylemem, hiçbir şey yapmam. Bana çok büyük tuzaklar kuruldu içeride ve ben susuyorum. Sakın benim bayramlık ağzımı açtırmayın. Sakın açtırmayın. Olanları yeter. Çok sayfalarda kadın alkolik ne işte acaba? Ben nerede alkolik oldum biliyorsunuz? Hangi masada, hangi veyahut da pavyonda, barda? Ya kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Ee, kafa tutabiliyorum. Haklıysam, dürüstsem her zaman haklıyım, her zaman dürüstüm. İftira atmam.